Sevgili misafirler, hepinizi sevgiyle, saygıyla karşılıyorum. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Yani ben buraya geleli on dört yıl oldu. Zaman zaman buraya gelmekteyim. İki seneden beri geliyorum. Bu seneyle üçüncü sene. Yani burada Karahisarların gayretinde e, buluşmalarına çok sevindim, çok memnun oldum. İnşallah gelecek yıllarda, gelecek senelerde bundan daha çok çok fazla olmanızı istiyorum. Yani ben apayrı bir gururlandım, çok sevindim.
Kendi köydemiş gibi.
Gelenlerden, hepinizden Allah razı olsun. Saygılar, sevgiler. Hepinize teşekkür ederim.
Biz de seni teşekkür ederiz. Çok çok sağ ol. Bir de şimdi Karahisar dışında olanlara gidelim bakalım. Dışarıda nasıl gözüküyor? Kızılcabölük'ten, Yağcılar'dan, Uzunpınar'dan. Uzunpınar'dan yok mu görüş? Kendini tanıtır mısın?
İyi akşamlar, ben Osman İdikut. Ben e, buradan on beş kilometre uzakta kalıyorum, yakında kalıyorum. Hoş geldiniz, iyi akşamlar diliyorum size. Ben aslında Karahisar'ın damadıyım. Onun dışında.
Senin yanına geleceğim biraz sonra. Babakanların damadı yani. Başka var mı Karahisar dışında? Kızılcabölük var.
Sezai abi, Muzaffer
Kızılcabölük yok abi. En iyisi biz Karahisar'da kalalım o zaman. Sezai abi. Buyur.
Ben Sezai Avcı, Avusturya'dan Şallan Umar'ın oğluyum. E, Avusturya'da bin dokuz yüz seksen beşten bu yana çalışmaktayım. Şu an işte Karahisar'ların e, Bilgi'nin düzenlemiş olduğu bu geceye geldik. Çok memnun olduk. Ya bütün Karahisarları sürekli burada görmek istiyoruz. Gerçekten güzelmiş. Geçen sene ben gelmedim ama bu sene geldim. Bundan sonra nasip olursa her sene gelmek isterim. Gerçekten güzel bir gece. Her sene böyle bir şey olursa memnun oluruz. Herkese sağ olun, teşekkürler.
Seni bırakmayayım, bir şey soracağım. Geldiğin yer buraya kaç kilometre? Herkes bilmiyor.
Ben şu an e, tam altı yüz elli kilometre yaptım buraya. Ama iyi ki de yapmışım diyorum. E, bizim köyleri görmek gerçekten beni memnun etti. Herkesi de buraya davet ediyorum. Yani üşenmesinler, gelsinler herkes. Gerçekten güzel bir şey yani.
Çok teşekkürler. Galiba en uzaktan gelen Sezai abi altı yüz elli kilometre. Yoksa Hasan abi sen misin? Sen kaç kilometre buraya?
E, aşağı yukarı altı yüz seksen kilometre.
altı yüz seksen birinci burada en uzaktan gelen otuz kilometreyle kazandı. Kendini seni tanıyabilir miyiz?
Herkese iyi akşamlar diliyorum. Ee, ben Azıl Umar'ın oğluyum. Ee, yetmiş dokuz senesinde Fransa'ya geldi. İşte bu arada çalışıp gidiyoruz.
Ne işle meşgulsün abi?
Evet. Kendim terzilik yapıyorum. Tamirat üzerine. Kendimin dükkanı var. Ee, valla diyeceklerim bu kadar.
Çoluk çocuk.
Üç tane çocuk var. Hanım Karahisarlı.
Evet.
Ee, hanımlardan. Ee, başka. Herkese iyi akşamlar diliyorum.
Sağ ol.
Çok teşekkürler abi.
Ben Kayalan Hasan'ın oğlu Mustafa. Genellikle beni tanıyan eczacı olarak falan tanıyor eczanede çalıştığım için. Yaklaşık iki senedir falan buradayım. Ee, Avusturya'da oturuyorum. Bu buraya benim ikinci gelişim. Herkese iyi akşamlar, iyi eğlenceler diliyorum.
Kilometre. Kilometre.
Çok teşekkürler. Sen kaç kilometre yaptın? Belki altı yüz sekseni geçtiysen.
altı yüz sekseni geçti. Çünkü ben e, karşıda oturuyorum.
yedi yüz otuz.
Evlerden biraz daha uzakta, yedi yüze yakın. Hatta geçti bile. yedi yüz on beş.
Ama ters Mönchengladbach hesaplayıcı.
yedi yüz on beş.
yedi yüz otuz.
yedi yüz on beş. En uzaktan gelen Mersin'den Arıcan. yedi yüz on beş kilometre.
Bilal'in kızıyım. bin dokuz yüz seksen iki doğumlu. Merhaba.
Merhaba.
Ee, başka ne desem?
Annen kimlerden?
Ee, annem Kayalar'dan, Mestan'ın kızı. İki çocuğum var. Bu kadar yani. Mikrofon devam verebilirim.
Yoldu yok bir şey.
Yol bir şey.
O bizde.
Ordu var.
Orada. Ee, mikrofonu kime verebilirim? Kim konuşmak istiyor?
Hiç kimse istemiyor. Vereceğiz artık.
Aber doch. Na?
Ne?
Ah ja, gut. Dann geh weiter.
Ähm, wir fragen jetzt, wer bist du?
Komm hier.
Hi, ich bin die Steffi,
Tercüme et hemen.
äh, die Schwägerin von Fatma. Ähm,
Hadi yemeğe gidelim.
Na komm.
Seit wie vielen Jahren seid ihr mit dem Hasan zusammen?
äh, seit fast fünf Jahren. Ähm,
Und wann ist die Ehe?
ich hoffe nächstes Jahr.
Bald.
Herzlichen Glückwunsch. Jetzt schon. Und du?
Ich bin die Mama von Steffi und die Schwieger, zukünftige Schwiegermama von Hasan Basri.
Bu iki yabancımız da bizim aileden oluyor. Kim diye sorarsınız. E, mikrofonu kime vereyim? Sema ablaya vermek istiyorum. Oradan bana bakıyor.
Bak onun başına topladım.
Yerleştir. Ona bir şeyden birini görevlendirelim.
Merhaba, herkese iyi akşamlar. Ee, <laughs> aslında ne diyeceğimi tam olarak bilmiyorum ama.
Ben Omar öğretmenim Sema.
Niye tanıtsın?
Omar öğretmenim Sema'sın sen.
Tamam, e, ismim Sema, soyadım Sinir. <laughs>
Kendi öz baban kim? Tanıyor muyuz babamı?
Evet, babamı tanıyorsunuz, Ömer öğretmen. Ee, Ubeşlerin diyebiliriz.
Öyle yani.
Başka ne diyebilirim?
Ömer Sanlı.
Annemi de tanırsınız, Ömer Şanlı. Evet, babam Ömer Şanlı. Annem e, köyün terzisiydi. O yüzden belki tanırsınız.
Selma yenge.
Selma Şanlı.
Onun dışında başka ne diyeceğim bilmiyorum. Herkese iyi eğlenceler. Artık devam edeyim.
Oldu.
Bu da benim oğlum, evet.
Mert. Merhaba. Kendini tanıt.
Herkese iyi akşamlar. Ben Fatoş. Soyadım Tahta. Babam Garibanlardan. <laughs> Gümüş Tahtaya. Annem de Çiviler'den. Sema da benim kardeşliğim küçüklüğümden. <laughs> Kaç sene sonra bu bugün vasıtasıyla yine bir araya geldik. Bu işi organize eden herkese çok teşekkür ederim.
Nerede oturuyorsunuz?
Biz Hollanda'dan geldik, Almanya'dan. Herkesi tekrar gelmeleri için teklif ediyorum. Çok güzel bir ortam. Teşekkür ederim.
Ben de bu ara tanıştım gece yüzünden. Bakalım kimmiş?
Herkese iyi akşamlar. Ben e, Memişler Ali'nin oğlu Gültekin. E, gerçi ben de yedi yaşında Denizli'ye geldim. Onun için buradaki çoğu arkadaşlar benim Karahisarlı olduğumu bile tanımıyordu. Sadece karşımdaki Ayşe teyze hariç. E, bu eğlenceyi düzenleyen arkadaşların hepsine çok teşekkür ederim. E, abim Eskişehir'de hava astsubayı. Bu eğlenceyi bilgisayardan takip edip ne zaman tarih olacağını bana bildirip bu vesileyle ben öğrenmiş oldum. E, buradan e, Karahisar köyümüzdeki bütün köylülerimize saygılar, selamlar, iyi akşamlar dilerim. Buradaki arkadaşlara da iyi eğlenceler dilerim. Hanım e, benim e, Acıpayam Akalanlı. Onun için buradaki herkes e, benim hanıma bakıyor. Neler olduğunu bilmiyorlar tabii ki. Buradan onu tanıştırmak isterim. Üç tane kızım var. E, ben de buraya yüz elli kilometre uzaktan geliyorum. E, ve bu eğlence gerçekten
Kuaförü olarak geldim ben. Seminer için gelmiştim. Ama nasip oldu, burada gece varmış. Buraya geldim.
Kimsin sen?
Karahisarları ben yıllar önce hepsini burada görüyorum. Yani köydekilerini görmediklerim burada. Gerçekten güzel bir kaynaşma. Güzel bir kültür.
Kimsin? Kim?
Biz Denizli'de toplanamıyoruz bu kadar Karahisarlı. Güzel. Başka? Aa, ben Recep abimin eşiyim. Kocası Mehmet Paksu'nun kızıyım.
Sinirlen Recep.
Ben Demirlen kızı. Ee, geçen sene de geldim. Ee, güzel bir şey. Bütün köylerin bir arada toplanması. İnsan görmediklerini bir anda görebiliyor. Ee, ne yazık ki kimisi gelmiyor. Yani öneririm. Herkes gelsin. Çok güzel bir şey.
Hep benim yüzünden oldu.
Evet.
Ee, sayın misafirler, herkese öncelikle hoş geldiniz diyorum. Gelenlere, gelmeyenlere buradan selam söylüyorum.
Geldiğiniz için ayrıca herkese ayrı ayrı dediğim gibi teşekkür ediyorum. Beni e, yani Bilgin sağ olsun tanıttı. Benim adım Ramazan, soy ismim Sinir. Sema'nın eşiyim. Biraz önce Sema kendisini tanıttı. Böyle bir geceyi geçen sene ilk defa organize ettiğimizde böyle bir beklentimiz yoktu. Yani açık konuşayım. Karahisarların böyle bir katılıma, yani yoğun bir katılıma iştirak edeceklerine inanmıyordum. Ben kendime açık açık söyledim. İnsanların yoğunluğunu gördükten sonra kendim bile hayret ettim. Ve dedim ki inşallah seneye daha kalabalık bir ortam olur. Ve bu pekinleşmiş olan yani birlikteliğimizi pekiştirmiş oluruz. E bu sene daha az çok yani yeterli bir kalabalığımız var. Daha da çok olmasını dilerdim ama ben e, genelde daha fazla.
Geçen sene de fazla ama gene. Geçen sene de fazla.
Tamam.